Level 5 bu girecek. Skirmisher açacak da Nidalee geldiği zaman Skirmisher Dawnbringer açacak. Şimdi AK Partiliyim diye çıkmam mı lazım Levo? <laughs> Harbiden AK Partili misin peki? Gerçekten soruyorum bunu.
Feral instinct guides our fist.
Çok merak ediyorum, bir saniye. Nerede o arkadaş? Anladınız mı lan adamı? Sivasli. Ümitçim. İstediğin her türlü partiyi tutabilirsin dostum. Yetişkin bir bireysin. Kendi özgür iraden. Kesinlikle ve kesinlikle buna karışamam. Ancak anlamadınız değil mi arkadaşı? Anladıysanız söyleyin. Bir moderatör banlamadı değil mi? Burada mısın Yavuz? Buradaysan bir yazar mısın? Chat'te misin şu an aktif olarak? Hani banladılar mı? Ne oldu? Bir görmek, konuşmak istiyorum. Bir var mı BF'imiz? Banlamadım. Tamam. Heh, buradaymış bir saniye. BF'i aldılar. Ne alalım? Rod alalım mı? Bir de Karma'ya. Karma'da oynayacağız değil mi biz? 6 Dawnbringer değil mi? Net. Tamam abi. Buradasın değil mi dostum? Tamam. İstediğin partiyi tutabilirsin abi. Ona ben karışamam. Ama mümkünse beni bir daha izleme. Kanalımdan da uzak dur kardeşim.